Selam YouTube, hoş geldiniz. Şimdi en son evimizi yapmıştık. Yani tam bitmedi ama şuraları bitirdik. Şöyle. Şuradan aşağıya da devam edecekti. Sonra kazarız demiştik böyle. Evin durumu şu anlık böyle, hafif bir envanter düzeni falan yaptım işte. Şöyle blok sandığım. Böyle blok sandığım. Burası karışık şu an. Odunlar. Burada da madenler falan var. Ee, sonra dışarıda şunlar var. Ağaç bulunmuyor burada, ağaç yok. Ben de fidanım vardı. Kemik tozuyla falan büyüttüm. Bir şekilde yaptım. Bunları aşağıya seri, seri üretimini yapacağım. Kazacağım aşağıya, o aşağı taraftan. Orman gibi bir yer yapacağım. Orası bizim hmm, ağaç kazdığımız yer olacak. on yedi tane fidan var sandıkta. İşte kemik tozuyla böyle büyüterek, kazarak bir şekilde kastım o fidanları. Genel bir düzenleme yaptım yani. İyi, bu videodaysa ne yapacağız? Bu videoda kazmamız kırıldı. Bunu kırmayacağım, canını azaltmayacağım demiştim. Buraya köylü getireceğiz, ticaret yapacağız, tamir falan alacağız, servet alacağız. Buraya yani ticaret merkezi kuracağız işte. Köylü şurada olur. Buraya bir dekoratif bir şeyler koyarız. Anladınız. Kürsümüz var zaten. Şimdi köye doğru gidelim. Tabii şu haritayı da oluşturalım buradayken. Yavaş yavaş köye gidelim. Evet, geldim şimdi köye ama bir şey unuttum. Heh, bak geldi o. Ee, tekne yapmadım abi ben. Benim tekne yapmam lazım. Bot için nasıl götüreceğim yoksa buradan? Hiç düşünmedim onu. Ayrıyetten okçu da lazım. Ee, zümrüt için zümrütü kazarak bulamayacağımız için. Buluruz da zor yani, hiç gerek yok. Okçu lazım o yüzden. Ve ben bu köyleri zombiye dönüştüreceğim. Hani daha ucuza vermeleri için büyü falan lazım. Zayıflık lazım. Onu da yapacağız bir şekilde. Adım adım ilerleyeceğiz. Küreğimi yaptım. Gemi ne istiyordu başka? Herhalde odunum yetmiyordur.
Buradan bir de okçu götüreceğiz. Bunu götürelim. Ondan sonra okçuyu alacağız. Sonra da zombi falan bulur. Bunları dönüştürürüz. Oraya bir sistem yapmak lazım tabii ki. O sistemi yaptıktan sonra zombiye dönüştüreceğiz. Yani bunlar şimdi kaçıyor çünkü zombi falan nasıl vuracak? Raylı bir sistem lazım oraya. Hafif de demire ihtiyaç olabilir o yüzden. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu kırmam lazım. Binecek misin? Teşekkür ederim. Şöyle gitmem lazım. Bir bakayım. Tam ortalardaydı. Nasıl çıkaracağım yukarı bilmiyorum ama bir şekilde artık yapacağız. Hani direkt atlayalım mı ya? Atlayalım. Hop, güzel. Duruyorsun, tamam. Gidelim bakalım şöyle. Evet, şöyle direkt e, okyanusa bağlantılıydı. Doğru hatırlıyormuşum. Direkt geldik yani, hiç sorun yok. Mis gibi oldu bu. Şöyle buraya çıkartacağım şimdi suyla. Biraz fidanlar falan gidebilir ama artık o kadar olsun. Gitmedi, çok iyi. Hı. Tabii şimdi bu köylünün e, kaybolmaması da lazım. Kayboluyor mu bilmiyorum köylüler ama hani ya isim etiketi bir şey yapmam lazım. Belki de kaybolmuyordur şu anda, boş yere e, şey yapıyorumdur. Ne denir? Düşünüyorumdur diyelim. Bir kelimeyi bulamadım. Şimdi e, bir elimde neler var ona bakayım. İsim etiketi vesaire var mı? Ya ben mesleğini vereyim bu adama çünkü belki mesleği varken kaybolmaz. Şöyle yapayım, tekneyi kırayım, geri tekneye oturtayım mesleğini aldıktan sonra. Mesleğini alır mısın? Gitme gitme gitme, hayır. Gece gece. Gel şuraya. Bak burada mesleğin var. Ben yanlış kişi almadım. Bu mesleğini aldı abi. Anlamadım ben seni birader bak. Şöyle geçer misin?
Al mesleğini. Sen aldın köyünde mesleğini, nasıl almıyorsun şimdi? Birader alsana. Ne bakıyorsun tip tip, alsana. İş beğendiremiyoruz ya. Alo. Anlayışın mı? Gıt mı? Hayırdır? Alacaksın mı? Neyse ben seni adam ederim. Ben bir zombiye çeviririm seni. Seni adam ederim ben. Bekle sen. Allah Allah, adama bak. İş beğenmiyor. Burada olunca ne oluyor lan? Ha? Aldın sen mesleğini köyünde. Dur orada. Ben arkadaşını getireceğim. Sabah o evden çıkar, onun için kapattım orayı. Ee, şimdi bir okçuk şey lazım bize. Nasıl yapılıyordu o? Aldın mı işini? Ha, Allah aferin. Vermemiş, okey. Bir belki tamir mamir hemen buluruz diye bir bakayım dedim de. Yok. Okçuk şey lazım bize. Hmm, bunlardan. Bu vardır benim. Ben kazdım diye hatırlıyorum. Benim vardı, hatırlıyorum. Dışarıdaki sandıkta mıydı? Kırdım mı ben o sandığı ya? O ağacım büyümüş. Hmm, kırmışım yüksek ihtimal. Neyse şuradan kazarız. Tabii ilk önce bir şey yapalım. Bir dakika. Şuraya biraz kazmamız gerekecek. Hani sistem yapacağım dedim ya. Yani köyleri getirelim. Burayı hallederiz. Ee, şimdi benim bir şeye ihtiyacım var. Ver bunu. Çakıl lazım. Ben bulayım geleyim. Hemen karşımızda varmış zaten. Şöyle göstereyim.
Çıkana kadar şöyle kazalım. İki tane lazım. Benim vardı da e, sandığı düzenlerken sandığı kırmıştım. Herhalde o üstüm dolu, dolu olduğu için gelmedi bana. E, orada kayboldu. İki tane çıktı. Şöyle okçu masası mis gibi, tamam. Ben köye gideyim geleyim. Bakın köye giderken kimleri gördüm. Yerim seni. Evet geldik. Şimdi e, bir tane köylü bulmamız lazım. Okçu mesleğini elde edecek, yani işte okçu mesleğini yapacak. Şöyle bir gidelim bakalım. Sen olur musun okçu? Hı, mis gibi direkt aldı. Şöyle yapacağız. Bir bakayım. Güzel. Şöyle kırdım. Tekneye biniyoruz. Ve evimize doğru yola çıkıyoruz. Evet, bu köylüyü de getirdik. Hızlıca içeri koyalım. Neyse dur, bunu sonra alırız suyu. Şöyle yapacağım. Merhaba. Şöyle ineyim. Her şeye karşı ben şimdilik şurayı kapatacağım. Kaçarlar maçarlar, uğraşmayalım. Şurayı da kazmam gerekiyor. Merhaba. Nasıl gidiyor? İyi mi? İyi, ne güzel. Arkadaş getirdim sana. Ben şöyle şurayı kapatayım. Teknemi alayım. Sana da işini vereyim şöyle. Mis gibi. Takılın siz burada, tamam. Aferin size. Şimdi bizim bayağı bir demire ve e, şeye ihtiyacımız var, altına.
Ne için? Demir ray falan yapmamız lazım bunları zombiye çevirmek için. İşte ray sistemi yapacaksın. Zombinin önüne gelecek. Gerçi zombiyi çevirip yani çok gerek var mı bilmiyorum ama hani sistem rahat oluyor, anlatabildim mi? Normal zombi burada bunları zombiye çevirebilir normal saldırsa bile de. Ama dediğim gibi daha rahat oluyor. Yapmayabiliriz onu. Bakarız duruma göre. Bize her türlü altın lazım. Altın elma için. E, zombiye dönüştüklerinden sonra onları kurtarmak için e, altın elmaya lazım ve altınımız yok, elmamız var ama. E, zaten kurtardığımız için bize ucuza mal verecekler. Kitap falan verecekler. E, altın elmayı vereceğiz ama bir de bize zayıflık iksiri lazım. Onu da yapmayı öğreneceğim. Örümcek mayasından mı bir şeyden yapılıyordu. Tam hatırlamıyorum şimdi. Onu da öğreneceğim yani, bakacağım. Hani şu anlık böyle biraz demir ve altına ihtiyacımız var. O yüzden şimdi madene gideceğiz. Eh, şöyle demir kazma falan yapayım. Yap, yapabilir miyim bilmiyorum. Olmazsa taş yaparım. Ha, bakayım. Demir kazma yapamıyorum, evet. Elması bırakacağım direkt zaten. Elmas kazmayı kırmak istemiyorum. Buna önceliğim tamir, servet. Önceliğim bunlar. Servet ne işe yarıyor? Ee, şey. Bir tane elmas kazdığınızda dört tane falan gelebiliyor bir bloktan. O yüzden bayağı karlı. Tamirse kazmayı tamir ediyor işte. İyi, o zaman madende görüşürüz. Ben bir envanter hazırlayayım. Madenin girişine gideyim, geliyorum. Ee, şöyle geldik. Tek sıkıntımız şey, demir kazmamız yok. O yüzden altın kazamayacağız. Ama yapabilirsem yani ocak falan yaparız, eritiriz. Bir şekilde yaparız. Demir ve altın önceliğimiz şu anda. Suyumu almayı da unuttum. Düşersem ne yapacağım acaba? Uf, düşüyorduk be. Tam dur. Heh, takıldı da. Yani dediğim gibi şu anlık önceliğimiz bunlar. Şunları alalım. Direkt burada varmış. Evet. Allah! <laughs> Şöyle atlayalım. Burada altın var ama demir kazma olmadığı için maalesef. E bu arada odun var mı yanımda? Ah be, bir tane daha odun lazım. Burada altın kazmak istiyorsak crafting table, crafting table'dan da ocak yapmam lazım. Ama bir odunla crafting table yapamıyorum galiba. Saçma. Bir tane daha odun almadım mı gerçekten ya?
Bir açıklıktan kaçmak istiyorum. Çok yaratık oluyor çünkü. Demir aslında tam buralarda çıkmıyor ama. Oo. E, demir alabilir miyim? Bir tane gerekiyor da. Kazma için. Gerçekten yok mu? E, demir biraz üstlerde çıkıyor da yani. Üstlerde şey, hani üstüne geçecek bir yer yok ayakta durmak için. Şuradan bir yol var gibi. Yokmuş. Meşale de yok yanımızda. Fazla koşmayacağım şu anda, vazgeçtim. Oo. Tamam ama oy fena yalnız gerçekten. Şuraya düştüm, suya düşemedim ya. Bravo bana. Gerçekten bravo. İkinci ametist yerimize geldik. Bir tane yetişmiş, onu aldım hemen. Şöyle bir sakinleyelim. Hı. Ben bulunca geliyorum. Size gösteremedim ama öldüm. Çok salakça. Birinci ölümümüz yaşandı maalesef. Canım sıkıldı gerçekten. Hiçbir şey yok. Bu adadayız ya. Ya bana kazma lazım ama. Taşım bile yok gerçekten.
İlla şunu yapacağız yani. Onu da yapamıyoruz. Okey, hadi gidelim. Ben gidip o itemlerimi alırım hocam. Şurada elmas gördüm de velet geliyor. Ee, zaten kazmam yok elmas şey. Demir, o yüzden alamıyorum. Şu eşyalarımı bir bulayım ben. Şu şeyi buldum. Yakınlara geldim diye kaydı açtım şimdi. Tam olarak buralarda bir yerlerdeydi diye hatırlıyorum. Aynen. Buldum. Kendime bir sayfa alayım şöyle. Bir dakikanızı isteyeceğim. Oha. Tamam. Gelirken bayağı bir şey de gördüm. Bloğumuz var, şunumuz var. Okey. Tamam, mis gibi şu anda bulduk eşyaları. Çıkacağım yukarı doğru. Şöyle, şu tarafta güzel şeyler vardı gibi. Beni bir sal. Ya bu arada şey versek mi ya? Çok sorun olmaz gibi. Durun bakayım. Hı. E, gece görüşü verdim ya, mis gibi böyle. Madene giderken bence verebiliriz bunu ya. Çok sorun değil. Ben de yani kör oluyorum bildiğin, gerçekte kör oluyorum. <laughs> Göremiyorum yani karanlıkta seçmeye çalışırken. Sizin için de iyi bence. Çok sorun olmaz.
Aa, aa, aa. Durun lan. Kılıç bir şey de yok. P P P P. Güzel. Güzel. Tamam, birazcık bir dakika. Odun lazım. Şu ametist yerine geldim. Birinci ametist yerine. Buraya odun koymuşumdur dedim de. Koymamışım ya. Saman balyası falan koymuşum kapatmak için. Maalesef. Bir şekilde bir odun bulmamız lazım. Buradakiler bayağı büyümüş, alayım şöyle. Tamam. Abi odun nereden bulacağız ki? Ya en kötü şu anda demir kasarız. Sonra yukarı çıkıp şey yapıp demir kazma yapıp altına döneriz, geri ineriz yani. En kötü böyle olur. Ben demir kazıyorum şimdi. Odun bulursak da yaparız. Şöyle kule yaptım. Bakın ne gördüm. Neredeydi? Şurada. Şunları öldüreyim de göstereyim. Tabii alamayacağız ama yani elmas gördüm. Bir tane daha. Bir tane yukarıda vardı. Bir tane burada var. Kazma yapamıyoruz tabii. O yüzden alamayacağız. Burada mıydı? Evet bakın. Şu demirleri alacağız. <laughs> Alırız bunları ya sonra. Şuraya bakar mısın? Üf. Mükemmel. Biraz mükemmelliği yok edeceğim gibi. Niye atladım bilmiyorum. Zombi geliyordu. Ama kaçtım ya. Yani buradan da bir yere gidilmiyormuş. Ben gidiliyor zannettim şuradan. Çıkarız artık.
Şöyle güzel bir demir yeri buldum. Bu arada bazı demirleri kazarken hani kaydı açmıyorum. Zaten demir kazıyorum yani. Çok göstermeye gerek yok buraları. Yani o yüzden nasıl böyle birikti yani falan demeyin. Biraz üst noktalara geldim. Burada güzel demir var. Buradan sonra da çıkarım herhalde. Bir stack oldu zaten. Demire çok ihtiyacım var mı bilmiyorum ya. Belki sistem yapmayabilebilirim yani. Direkt zombiyi salabilirim üstlerine. Sisteme çok da gerek yok açıkçası. Ben öyle yapacağım yani. Sisteme bence çok gerek yok. Köylülerle çok bir işim yok zaten. Ya siz görün diye belki yapılabilir de bilmiyorum açıkçası. Bir stack altı tane demir oldu. Şurada da amatist şeyi gibi bir yer var herhalde. Aynen, bir tane daha amatist şeyi bulduk. Nice. üç tane amatist şeyimiz oldu abi. Bunları kazayım ben. Ben bunları kazayım. E, bitti. Ama ben şu beyaz blokları da almak istiyorum. O yüzden bunları da alacağım. Çok hoşuma gittiler şu anda. Evet, bayağı bir aldım. Daha fazla uğraşmayacağım. Zaten bir tane kazmam kaldı. O yüzden şu anlık hayır. Ne bloğu deniyormuş bunlara? Kalist, kalsist mi? Kalsit, evet kalsit. İyi, güzel oldu bayağı. Şuradan yukarı doğru kazarak çıkacağım. Normal madenden çıkmak tehlikeli olur. Zaten zaten yok. Tehlikeli olur. Çıkıyoruz galiba. Evet, suya çıktık hatta. Ne taraf burası? O bir şey diyeceğim. Sıkıntı aslında. Yok, sıkıntı değil, bir dakika. Şöyle yaparız. Hı. Bir şey bana vuruyor. Bir dakika, arkama mı bindin? Aynen. Arkama binmiş. Ben Run. Tamam, şimdi şöyle gideceğiz ya şurada. Bayağı bir maden yani uzağa götürmüş bizi gerçek.
Oh, geldik. <laughs> Şu, şu suyu koyayım ben. Şunu alacağım. Enderman Bey merhabalar. Nice. Kal orada. Şunlar erisin. Tabii. Bir dışarı çıkmak zorundayım şu anda. Uğraşmayacağım hiç. Hay ananı. Burada da amma Enderman varmış ha. Hop okey. Ne yapıyorsunuz? İyi, aferin size. Ben şöyle yapayım. Hı. Bunlar eriye dursun. Ben envanteri falan düzenleyeyim. Yatalım bir de sonra geliyorum.
Benzer taktikler kullanarak yerleşim yerlerini hedef alıyor. Ancak Ukrayna'nın direnişinin Rusya'nın ilerleyişini yavaşlattığı belirtiliyor.